Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 7.
Melikgazi Belediye Meclisi'nin 04.11.2024 tarih 251 sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 8.
Kocasinan ilçesi Talatpaşa Mahallesi Tekstilciler Sitesi'nin kuzeyinde ve güneyinde bulunan muhtelif ada ve parsellerin bulunduğu alanda imar planı değişikliği yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu, buyurun.
Başkanım, burada komisyonda da ben çekimser kalmıştım. Bu maddeyle ilgili de Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak çekimser olarak oy kullanacağız. Onu bildirmek istiyorum.
Niye oraya doğalgaz falan gelmesini istemiyor musun yani?
Yok, sadece doğalgazdan değil başkanım.
Hizmet gelmesini diyelim.
Komisyonda orayı inceledik değerli başkanımız ve arkadaşlarımızla. Orada 3-4 tane eski fabrika alanı var.
2 tane galiba diyebiliyorum.
Onlar belki çatılardan 3-4 ayrı hangar gibi, öyle söyleyeyim.
2 mi?
Komisyonda gerekli incelemeyi yaptık. Onların oluşturacağı şekilden dolayı 18'de belki farklı durumlar olabilir neticesiyle çekimser kalıyoruz.
Peki.
Yoksa gaza her zaman yardımcı oluyoruz.
Sağ olasın.
Zaten komisyon başkanımız da onu takdir ediyordur, görüyordur zaten. Yani doğalgazla ilgili bütün çalışmaları destekliyoruz.
Ben de komisyon başkanımız iyi çalışmış, oy birliği hep geçiyor diye nazar değdik yani.
Bu da çekimser başkanım, reddetmiyorlar yani, o da bir şeydir.
Sağ olsunlar. Peki, teşekkür ediyoruz. Bu şekliyle komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. 9.
Pınarbaşı ilçesi Kaynar Hürriyet Mahallesi'nde mülkiyeti Pınarbaşı Belediyesi'ne ait 39 ada 10 ve 11 parsel numaralı taşınmazların bulunduğu alanda ilave nazım imar planı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, sizin ses gelmiyor. Mikrofon mu kapalı, şey mi? Sesinizi pek algılayamıyoruz. Yok yok, ondan dolayı değil. Yok, ondan dolayı değil. Yok.
Pınarbaşımızın. Ahmet. Karıştırma ortalığı ya. Şurada zorundan bir çekimser oy aldık.
Ben bile bir şey demeden Ahmet Başkan atladı.
Sağ olsun. Peki. 10.
Yeşilhisar ilçesi İdris Beyler Yukarı ve Mahmudiye mahallelerinde yer alan kentsel dönüşüm alanlarını kapsayan alanda 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Başkanım, burada da komisyonda ben çekimser oy kullanmıştım. Burada da yoğunluk artışı ve kat artışı bizi biraz tedirgin etti. Ondan dolayı bu maddede de yine çekimser olarak oy kullanıyoruz parti grubu olarak.
Nereden görüyorsun ya?
Sorduk, çalıştık başkanım.
Bir şey mi diyeceksin Haliç'in?
Söylememize gerek varsa diye başkanım, ben 5 yıldır tabii kentsel dönüşüm yapıyoruz Yeşilhisar Belediyesi olarak. Yaklaşık 200 daireye yakın 6 bloklu bir bölümü bitirdik. Burada da vatandaşa daha önceden kentsel dönüşüm kararı alındığı için beklenti haline gelmiş. Biz bir an önce vatandaşın beklentisini çözme yönünde bu imar değişikliğiyle beraber devam edeceğiz kentsel dönüşümümüze.
Nasıl olsa ret vermedim diyor ya. Bir şey olmaz yani. Peki efendim, bu şekliyle komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Elbette başkanım. Peki.
Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla bir kısmı çekimser olmak üzere kabul edilmiştir.
Tabii yok, ben de o yönden gerçekten zordu başkanım.
11.
İncesu Belediye Meclisi'nin 04.11.2024 tarih 76 sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 12.
İncesu ilçesi Saraycık Mahallesi 3247 ada bir parsel numaralı mülkiyeti Maliye Hazinesi adına kayıtlı olan taşınmazların bulunduğu alanda 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı tadilatı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 13.
İncesu ilçesi Sultangazi Mahallesi'nde planı bulunmayan yaklaşık 100 hektarlık alanda Nazım İmar Planı yapılması talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 14.
Tomarza Belediye Meclisi'nin 01.11.2024 tarih 69 sayılı kararın incelenmesi talebi hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, Tomarza'mızın bu komisyon raporuyla ilgili görüş belirtmek isteyen var mı? Olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Nerede başkanımız nerede? Nerede? Yurt dışında. Yurt içine sığmadı mı ya? Selam söyle.
14 evet geçti. 15.
Çalışmaları devam eden gündem maddeleri hususunda hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporu üzerine görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 16.
Fen İşleri Daire Başkanlığı, Kuruluş, Görev ve Çalışma Esasları Yönetmeliğinde değişiklik yapılması talebi hususunda hazırlanan Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet. Talebin ya da komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 17.
Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı Kuruluş, Görev, Çalışma ve Usulleri Uygulama Yönetmeliğinde değişiklik yapılması talebi hususunda hazırlanan Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon raporu üzerinde görüş belirtmek isteyen olmadığına göre kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet. 18.
Çalışmaları devam eden gündem maddeleri hususunda hazırlanan Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyon raporunun görüşülmesi.
Evet, komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 19.
38 JF 082 plakalı çekici, 38 JF 078 plakalı ve 38 JF 071 plakalı semitreylerin Yahyalı Belediyesi'ne bedelsiz olarak devredilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, çöp transferinde kullanılıyor bu araçlar.
Başkanım, Yahyalımıza hayırlı olsun ama bizim de başkanlarımızın bazı ihtiyaçları var.
Buyurun.
Yani size zahmet birer cümleyle bir onları dinleyelim.
Bir gün misafir edelim onları, oldu mu? Beraber. Hep beraber dinleyelim.
Öyle mi?
Ne yapılacaksa beraber değerlendirelim.
Tamam. Tamam, peki.
Hay hay. Bu, evet, çöp transfer istasyonu yaptık demiyor. Çöp transferinde kullanacak deniyor zaten. Evet. Devam ediyoruz. 10, 20.
Fen İşleri Daire Başkanlığı hizmet talepleri arasında yer alan ve listede belirtilen projelerin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesi gereğince bedelsiz olarak yapılması için yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyene oy birliğiyle kabul edilmiştir. 21. 21.
Kayseri'de hayvancılığı desteklemek amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı'nın TÜRKVET sisteminde hayvancılık yaptığına dair aktif işletme kaydı olan TC kimlik veya işletme numarası ile uyumlu su aboneliği bulunan şahısların yıllık 3000 ton su tüketim bedeline kadar yansıtılacak su faturalarının %50'sinin 31.12.2025 tarihine kadar Kayseri Büyükşehir Belediyesi bütçesinden karşılanması talebinin görüşülmesi.
Evet, bu konuda bizlere verdiğiniz destekler için ayrıca ben teşekkür ediyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye'miz olarak sizlerin destekleriyle 622 milyon liralık gibi bir tarım hayvancılığa destek verilmiş. Kayserimizi salt bir ticaret ve sanayi şehri olmaktan öte tarım ve hayvancılıkta da kendisinden söz ettiren ilk 20'nin içerisinde 8 tane ürünün olduğunu bildiğimiz bunların sonuçlarının da alınmaya başlaması bizleri keyiflendiriyor, sevindiriyor. Yalnız Selahattin Başkanım aspir yağı gelmedi. Ürettik mi bu sene? Rahatsız olma. Sataştık yani. Ürettik mi? <laughs> Allah hayrını kabul etsin.
Geleceğiz Allah izin verirse.
İhtiyaç sahiplerine tohumu bizden, dağıtması Selahattin Başkan'dan. Evet, aspir. Türkiye'de ilk sıradayız örneğin.
Maşallah.
Yani evet, teşekkür ediyorum.
Başkanım, bu konuda bir görüşümüz olacak. Bu maddeyi hukuk ve plan bütçe komisyonlarına göndersek bence daha doğru hareket etmiş olabiliriz.
Bu su parasında %50 indirim.
İşte yarın bir gün rücu vesaire çıkmasa diye.
Ya çıkarsa ödersin ya. Kişi borcu çıkarsa Allah'a şükür.
Bence şöyle, işi daha, siz zaten işi biliyorsunuz ama daha doğrusunu yapabilmek için hem hukuk hem de plan bütçeye yönlendirsek daha doğru olabilir başkanım.
Sayıştay denetimden geçti herhalde. Başkanım, Sayıştay denetimden bu konular geçti. Sadece mevzuatı yani bürokrasiye atılmış oldu.
Sıkıntı çıkmaz diyorsunuz.
Hayır ya. Olsa sana yansıtırdık meclis üyesi olarak. Veya ben burada boşuna mı desteklerinize deyip duruyorum yani size yansıtmak için. Hepinize teşekkür ediyorum. Konu şey değil yani. Öğrencilerimize ve malumunuz ÇKS ya da TÜRKVET'e kayıtlı olan çiftçilerimize bu tür destekler veriyoruz. Bunun da çok verimli olduğunu biliyoruz ve hakikaten Kayseri kendisinden söz ettiriyor.
Başkanım, şimdi Özgür Başkan bizim bütçelerde hep ret veriyorlar ya. Paraların nereye gittiği konusunda, ama bu tür destek ve yardımlarda da ne kadar ihtiyatlı olsalar da evet diyorlar.
Ya ne kadar seviyorsun Özgür Başkan'ı hemen.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Maşallah.
Yani bütçedeki fasılları hatırladınız herhalde başkanım.
Sağ olasın.
Paranın nereye gittiği.
Ha, teşekkür ediyoruz. Devam <laughs> ediyoruz. Mülkiyeti evet 22.
Oylamadık başkanım.
Oylamadık mı?
Oylamadık.
Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. 22. Davaya laf sokacak.
Mülkiyeti Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait Kocasinan İlçesi Serçeönü Mahallesi 315 ada 11 parselde bulunan taş binanın Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na tahsis edilmesi ve tahsis işlemi ile ilgili düzenlenecek protokolü imzalamak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç veya görevlendireceği kişiye yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Önerge var herhalde. Ha. Evet. Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir.
23.
Kayseri'de hayvancılığı geliştirmek ve yeşil enerji ile hayvan içme suyu temini projesi yapımına destek olmak amacıyla Develi ilçesi muhtelif mahallelerinde mera alanlarında hayvanların su ihtiyacını karşılamak için Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve Öksüt Madencilik arasında protokol yapılması ve yapılacak olan protokolü imzalamak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç veya görevlendireceği kişiye yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet, bunu görüşmeden, Mehmetciğim senin konun değil ama bu rest ne oldu diyor. Rest çekiyor arkadaş. Hangi aşamada diyor. Bilgilendirelim.
Başkanım, malzemeler geldi. Şu anda montaj çalışması devam ediyor restlerimizde.
Çok.
İnşallah dediğimiz gibi yıl sonuna doğru inşallah döndürmeye çalışıyoruz. Tüm gayretimiz bu yönde başkanım.
Yalnız vatandaş diyor ki gelirken diyor yollarımızı diyor kapatıyor diyor bak. Yani maşallah 100 metre uzunluğunda kanatlar, gövde falan derken
Evet. Evet başkanım, dediğiniz gibi. Evet başkanım. Yani toplam bittiği zaman toplam yüksekliği 194 metre oluyor başkanım.
oh oh oh.
65 katlı bir bina boyunda bir yapı ortaya çıkıyor. Malzemeler de dediğiniz gibi gerçekten büyük ve tonajlı malzemeler.
Trafiği sabote etmeyin, bir an evvel bitirin. Hadi bakalım. Sağ olasın.
Tamam başkanım, inşallah. Sağ olun başkanım.
Rüzgar enerjisi böylece 3 tane türbünle 21 megawatt olarak yeni nesil türbünler Cordex firmasının yurt dışından maalesef geliyor. Çok inşallah verimli olacak. Büyükşehir belediyeler arasında herhalde bu tür yatırım yapan bir başka belediye yok diye biliyorum.
Evet başkanım, şu anda biziz ilk yapan.
Hayırlı olsun. Peki, Allah utandırmasın, kazasız belasız tamam edilsin. Toplamda 100 küsür tır buraya malzeme geliyor. Sırf bununla ilgili. Benim hatırladığım 12 tır sadece vinçlerle ilgili.
Evet başkanım, o 20 tıra yakın oldu. 800 tonluk bir vinç şu anda malzemeleriyle beraber geldi. Şu anda vincin montajı yapılıyor şu anda başkanım. Ondan sonra türbin montajına geçeceğiz. Dediğiniz gibi ciddi bir sevkiyat var şu anda bu Kayseri'ye doğru.
İnşallah bitir de bir geziye gelelim orada.
İnşallah başkanım.
Hadi sağ olasın, hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
Bu arada evet 23'ü böylece oylarınıza sun.
Başkanım, şöyle, bu maddeyle ilgili bir söz alacağım.
Buyur.
Burada adı geçen şirketle ilgili biraz nahoş olaylar oldu. İl başkanımızın da bu konuda açıklamaları oldu. Biz
Milletvekilinizin de oldu maşallah yani. Onu da biliyoruz yani.
ondan dolayı bu maddeye red oyu kullanıyoruz meclis grubu olarak.
Yazık sen eğer, bak beni dinle, beni dinle.
Yoksa belediyemize karşı değil, belediyemize karşı değil de il başkanımızın da buyurun.
Şimdi hayır yani. Şimdi başkanım verebilirsiniz, saygı duyarız. Ancak burada bir sosyal proje hayata geçiriyoruz. Onun bunun dedikodusuyla yol alırsanız yol gidemezsiniz.
Burada gerçekten sanırım Develi'de tomografi cihazını hediye etti. O açıdan teşekkür ediyoruz. Yani burada vatandaşımız sulayacak tarıma MR değil mi? Tomografi değil, MR. Daha kıymetlisi ve daha pahalısı. Yani böyle bir firmaya sadece teşekkür edilir. Olabilir, saygı duyuyoruz kanaatinize ama benim size tavsiyem oradan buradan duyduklarınıza değil, gidin firmayla ilgili yetkililerden bilgi alın. Hatta bak ben de hiç gitmedim. Beraber gidelim, beni de götür. Ben diyeyim ki beni Özgür Bey davet etti, gittim diyeyim.
Başkanım,
Çünkü zan altında kalmak istememek için gitmiyorum. Yani halbuki Kayseri Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde olan bir yere rahatlıkla gideriz geliriz ama sırf zanna sebep olmamak adına. Evet başkanım.
şimdi bu konuyla ilgili il başkanımızın da farklı bilgileri var. Şöyle, ben bu konuyu uzatmayayım.
Bilgi değil, dedikodu var.
Şöyle yapalım başkanım.
Ben biliyorum.
Başkanım şöyle yapalım. İsterseniz daha sonra il başkanımız siz biz bu konuyu bir araya gelip detaylı şekilde görüşelim.
Konuşuruz peki. Biz yeşil enerjiyi önemsiyoruz. Güneş enerjisini, GES'leri önemsiyoruz. Evet, hemşehrilerimize bu alanda nasıl destek veririz? Gece gündüz uykularımız kaçıyor. Kafa yoruyoruz. Ve ben teşekkür ediyorum ilgili firmaya, maden şirketine, Develi Öksüt Madencilik Şirketi'ne ve bu maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Peki, hayırlı olsun. 24.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin 2024 mali yılı bütçesinde yıl sonu itibariyle ödeneğinin tamamının kullanılmayacağı anlaşılan ekli listede belirtilen birimlerden ödeneği eksik birimlerin harcama kalemlerine 2 milyar 37 milyon 500 bin TL aktarma yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet, bu talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Evet. 25.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Servis Araçları Yönetmeliği'nin servis araçlarında aranacak şartlar başlıklı 5. maddesinin 2. fıkrasının A bendinde revize edilmesi talebinin görüşülmesi.
Ulaşım Komisyonu'na gitmesini kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Evet. 26.
Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı'nın kuruluş, görev, yetki ve çalışma yönetmeliğinde değişiklik yapılması talebinin görüşülmesi.
Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, efendim, o da mı gitsin komisyona? Peki. Eğitim Kültür Komisyonu'na gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 dahil İmar Komisyonu'na ilgili maddelerin ayrı ayrı okunmuş ve oylanmış olarak gitmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle. Hangisi başkanım? İmarla ilgili olduğu için mecbur gidiyor.
Yok, imarla.
37 Özvatan Belediyesi'nin kararının incelenmesi talebi. Komisyon raporu gerekir. Acil varsa acil durum komisyonu yok, toplar senin için meclis başkanım, ayıp ediyorsun yani. Peki. Evet. Oyladık değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Peki.
36 numara. İmar Komisyonu'na gidecekler.
57.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanlığı'nın görev, çalışma, usul ve esaslarına dair hazırlanan yönetmeliğin görüşülmesi.
Niye? Evet. Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hangi daire başkanlığı başkanım?
Ben soracak.
Bu muhtarlığın bağlanacağı, muhtarlıklarla ilgili birim oluşturduk.
Peki.
Onu daire başkanlığına bağlıyoruz. Sadece bir maddelik bir şey.
Yazmamış orada da.
Özgür Bey soracaktı da iktidar partisi niye sormuyor demesin diye sordum.
Aynen.
Yoksa biliyor.
Sağ olasın. Katkınıza teşekkür ediyoruz. Evet. 58.
Melikgazi ilçesi Anbar Mahallesi 0 ada 4835 parselde yapılacak olan cami için Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Kayseri İl Müftülüğü, Hayırsever Muhittin Birdal, Mehmet Ayata ve Ağaç İşleri Eğitim, Kültür, Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ile protokol imzalamak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç ve Genel Sekreter Avukat Hüseyin Beyhan'a yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet veya genel sekreter. Evet, talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 59.
Tomarza ilçesi Böke Mahallesi'nde yapılması planlanan kano alanı ile ilgili Kayseri Valiliği tarafından Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ödenek aktarılması için Kayseri Valiliği ile protokol imzalamak üzere Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç ve Genel Sekreter Avukat Hüseyin Beyhan'a yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
Evet. Talebin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bu arada Yahyalımızın avla, sadece avla değil Dikme'de işin içinde diye biliyorum. O bölgede su talebiyle ilgili bir konu var.
Hassasiyetinize ben teşekkür ediyorum. Ancak orada komşu bir mahalleden istedik, yardımcı olamadılar. Bizim suyumuz bize yeter mantığında yaklaştılar. Saygı duyuyoruz. Biz de daha sonra bir başka yerden bu sorunu aşmak adına 2,5 kilometrede yatırım yapmak suretiyle.
Aynen başkanım.
Buyurun. Yetkilisinden, konuyu bildiğim için söylüyorum ama yetkilisinden bilgi alalım.
Başkanım özellikle geçen senelerde her sene yağışlarda olan kaybımızdan dolayı bölgede cazibeli su kaynaklarından dolayı biraz azalma var.
Yaklaştı biraz sen
O azalmanın etkisiyle biz de yazın da sondajla ilgili araştırma yaptık. Hatta Erciyes'te sıcak suyu bulduğumuz bu İspanyollardan edindiğimiz bir koordinat da istedik. Onunla da suyun olmadığını gördük. Biz burada Özkoyuncu ailesine teşekkür ederiz, madenciliğe teşekkür ederiz. Sizin Esat Başkanımın, Yahyalı Kaymakamımızın girişimleriyle birlikte Özkoyuncu ailesi orada Özkoyuncu Madencilik kendi deposundan bize su verdi. 2 kilometre kadar hat döşüyoruz şu anda. 800 metresi döşenmiş durumda. Takdir edersiniz ki oradaki şartlar buradaki şartlardan biraz daha ağır. Devam ediyoruz başkanım. Bu hafta sonuna kadar çalışmamızı tamamlamayı düşünüyoruz başkanım.
su vasfını incelettik mi?
İncelettik, numune aldık. Zaten o şekilde başladık başkanım.
Tabii.
Başkanım,
O numunenin iyi gelmesi neticesinde de biz de hat döşemeye başladık. Şu an 800 metresi döşendi, 2 kilometre civarında tamamlanacak başkanım.
Sahadan bilgi var. Buyurun Esatçı.
Sayın Başkanım, tabii öncelikle Kirazlı mahallemizin de bir su sıkıntısı var idi. Çok çok teşekkür ediyoruz zat halinizin öncülüğünde KASKİ Genel Müdürümüz, çalışanlarımız su sıkıntısı giderdi. Onların teşekkürünü iletmek için söz aldım bir. İki, Avlağımız ve Dikme mahallemizdeki çalışmalardan dolayı gayretlerinize şahidiz.
Değil mi?
Ben teşekkür ederim. Hem Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak size hem de KASKİ'mizin çalışanlara teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Başkanım şu bilgiyi de,
Kolay gelsin.
Başkanım teşekkür ederiz ilgilendiğiniz için.
Sağ olasınız.
Sağ olun.
başkanım izin versen şunu da ilave edeyim. Bu sıkıntı yaşana kadar da her gün tankerle destek veriyoruz. O konuda bilgi vermek istiyorum.
Vereceğiz tabii ya. Su gibi aziz olasın ekibinle birlikte.
Sağ olun başkanım.
Bekir abi şeref verdin, hoş geldin, sefalar getirdin. Ne güzel sizleri aramızda görmek. Allah razı olsun. Bizi ihmal etmiyorsunuz. Allah sizlere hayırlı ömür versin. Peki. Efendim alınan kararlar şehrimize, Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisimize hayırlı olsun diyoruz. Ne zaman toplanacağız? Şuradan bakalım ne yazmışlar. Ocak ayının toplantısının birinci bileşim birinci oturumu 13 Ocak 2025, yeni bir yılda yeni bir toplantıyla <clears throat> İnşallah saat 15'te hep beraber birlikte olacağız. Cenab-ı Allah hepinize sağlıklı, hayırlı uzun ömürler versin. Sağ ol, sağ ol Serdar Bey.